Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişmeyi gelin iki dakika için öğrenelim. Bir kere doğurarak veya yumurtlayarak ayrımını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer bir canlı küçük minyatür bir şekilde anne karnının içinden çıkıyorsa bu doğurarak çoğalma, yani bebek oluşumu demek aslında. Yumurtlayarak çoğalma ise anne karnının içinden yumurta çıkıyor. Yumurta dışarıda dış gelişim geçirerek yumurta çatlayarak yeni canlının ilk haline dönüşüyor diyebiliriz. Yani burada İç gelişim varken, anne karnının büyümesi varken burada ise dış gelişim, yumurtanın içinde büyüme var diyebiliriz. Peki hayvanlara baktığımız zaman omurgalı hayvanlara bakalım. beş tane ana kategorisi var bunun. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Balıklar ve kurbağalar neredeyse suda yaşıyor diye düşünebiliriz. Sürüngen, kuş ve memeliler ise karada yaşar diye düşünebiliriz. Balıklar zaten yumurtlayarak çoğalırlar. Balık yumurtası havyar olarak bilinir. Hatta doğurarak çoğalma asla yoktur. Anne baba birbirini tanımaz. İç döllenme yoktur. Dış döllenme vardır. Kurbağalar da aynı balıklar gibidir. Yumurtlayarak çoğalır. Yumurtalarını balıklar ve kurbağalar suyun içindeki kayalara veya bölgelere bırakırlar. Bu bölgelere erkek olan canlı gelerek bunları döllenmeye tabi tutar. Yani dış döllenme yapılır. Anne baba birbirini asla tanımaz. Doğurma falan da yoktur. Bunlar yumurtayla çoğalır. Sürüngenlere baktığımız zaman bunlar da, kuşlar da yumurtayla ama memeliler doğurarak çoğalır. Bu çok önemli bir ayrım diyebiliriz. Ve aynı zamanda balıklar ve kurbağalar suda yaşayan canlılar için bunlar da dış döllenme ama bu üçünde sürüngen, kuş ve memelilerde anne karnının içerisinde döllenme oluşur diye düşünebiliriz ve burada da iç döllenme olur diyebiliriz. Ve balıklar, kurbağalar, sürüngenlerde yavru bakımı asla yokken kuş ve memelilerde kuşlar çocuklarını uçmayı öğretir. Memelilerde zaten annemiz babamız bize nasıl bakıyor veya kediler yavrularına nasıl bakıyor gözlemleyebiliyoruz. Kuluçka dediğimiz şey de yumurtlayan canlıların ısıyla yumurtalarını daha olgunlaştırması sadece kuşlardadır. Zaten kuluçka kuş, ku ku oradan aklımıza getirebiliriz. Başkalaşımsa canlının farklı dönemlerde farklı canlı gibi gözükmesi. Mesela örnek, kurbağalar aslında ilk doğduklarında suyun içinde iribaş şeklinde solungaç solunumu yapan su canlı, balık gibi bir canlı. Ardından bu canlı ergin kurbağa ve bacakları kolları çıkıyor ve yetişkin kurbağaya dönüşüyor. Sonra tekrar bunlar balıklar gibi yumurtalarını bırakıyor ve bu döngü gerçekleşiyor. Aynı şekilde kelebek de tırtıldan oluşur aslında. Yumurtalardan içinden larvalar, sonra tırtıl, tırtıldan sonra kozaya kaplanır ve sonrasında oradan kelebek çıkar. Sonra bu döngü tekrar döner. Buna da başkalaşım, metamorfoz diyoruz. Ödüllü sayfamızda kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.